Arkadaşlar bugün yine yepyeni Clash Royale videosu ile beraberiz. Size yine klasik mücadele atacağız arkadaşlar. Klasik mücadelede 12 galibiyete ulaşmaya çalışacağız. Destemiz bu şekilde arkadaşlar. Biraz ağır bir el gibi gözüküyor ama maalesef meta böyle olduğu için bu eller seçmek zorunda kaldım. Yıldırımı şey için, <clears throat> elektro ejderhası için mecbur almak zorunda kaldım. Çünkü full golem üst üste gelmeye başladı arkadaşlar. Golem destelerini durdurabiliyoruz bir nebze de olsa. Başlayalım oyunumuza arkadaşlar. Arkadaşlar bizim destemize anti olan sadece 2-3 el var. Bir taze eli. Bir de <clears throat> dev gece cadısı eli çok çok zor. Yani yenmemiz baya baya zor arkadaşlar bu elle. Onun için <clears throat> inşallah o iki el gelmezse yani başa baş geçecek maçlar olduğunu düşünüyorum. Adam ne eli olabilir? Artık herhalde artık bombacıyla şey oluyor. Ha, şeyi çok yanlış yaptık arkadaşlar. Hızlı acele edelim diye 6x çöp oldu. Şimdi adam atağa da kalkışacak. Yani bizim suç bizde arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Yani yapacak bir şey yok. Adam inşallah Kraliyet Devi oynamıyordur. Ha, dev oynuyormuş. Dev oynaması biraz kötü. İki tane oldu be arkadaşlar. İşte devi bundan dolayı sevmiyorum. Ölmüyor. Ölmüyor yani. Enerjisi çok çok yüksek arkadaşlar. Pekka lazım. Pekka'yı da aldığın an zaten saçma salak eller geliyor arkanın elinize. O mecbur savunmak zorundayız arkadaşlar. Şimdi yıldırım atabilir miyiz? Evet atabiliriz ama çok kötü bir atak yiyebiliriz. Onun için biz de saldıralım. O da mecbur saldıracak. Yıldırımı hazır tutuyorum. Aa, klasik destesi yine geldi elimize. Arkadaşlar aslında bunu bir burada yakaladık gibi diyeceğim de yakalayamadık maalesef.
Kneel, numbskulls.
Bakalım önüne eğer özellik basarsa o zaman atarız arkadaşlar. Tamam, özellik basmadı. Güzel. Yıldırımı atalım arkadaşlar ya. Keşke onu atmasaydık. Neyse, sıkıntı yok arkadaşlar. Mezarlık eli olması bir yanı kötü ama bir yandan da iyi arkadaşlar. Nasıl bir çarpması var mı ki acaba? Evet, biz böyle mecbur full arkadan oynayacağız arkadaşlar.
Siz diyeceksiniz ki niçin özelliği kullanmadınız? Özelliği kullansak da hiçbir şey yarayacağını zannetmiyorum arkadaşlar. Yani ama ejderhayı bastım ama almadı. Bir mezarlık gelebilir arkadaşlar. Güzel bir mezarlık. Bir yıldırım da olsaydı çok güzel olurdu. Evet arkadaşlar, maçı kazandık mı? Evet, kazandık arkadaşlar. Bir keçi emojimizi atalım. Keçileri çok seviyorum çünkü zamanda çobanlık yaptım arkadaşlar. İkinci maçımıza geçelim. <clears throat> Bazen böyle gereksiz bilgiler vereyim. Onu şey yapmayın yani, kafanıza takmayın. Maçı izleyin geçin. Ramazan Acar diye bir arkadaş geldi karşımıza. Türk oyuncu. Biz de bravo diyelim. Bol şans diyelim. Başlayalım arkadaşlar. <clears throat> İkisiye atalım ya arkadaşlar. Boşta durmaktansa şey yapsın. Ne eli oluyor o önemli bizim için. Bu da mı dev? Aynen, bu da dev eli olabilir arkadaşlar. Yapacak bir şey yok.
What up? Future King over here.
Aynen.
Don't call me a princess.
Ama bu aralar baya baya dev metası geldi yani. Her 5 elden bir tanesi dev eli yani arkadaşlar. Aslında buna bir tuzak kurabiliriz arkadaşlar. Aynen, tuzak çöp oldu arkadaşlar. Yıldırımı vuralım. İnşallah dev basmaz. Bekliyoruz Ramazan Bey'i. Yani metada baya var yani bu el mecbur herkesin seçmesi normal. Bunlar Kara Şövalye de olması gerekir bu elde. Yani full defansta yansıtacağız. Son dakikalarda gol atmaya çalışacağız arkadaşlar. Yoksa bu ellerde yeniliriz. <clears throat> Anka kuşu biraz bize sıkıntı yani, ters yani. Nasıl bir deste bilmiyorum da. Biz de böyle bir tersten çıkalım derken adam da tersten çıktı arkadaşlar.
Defans yapalım arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Devamlı saldırıyor. Yani şey yapmamaya çalışıyor. Yarın defans yapmak zorundayız arkadaşlar. Ya keşke yapmasak ama maalesef.
Protect the air.
Ramazan güzel yakaladı bizi. Yani ama bunun elbet bir sonu da olur arkadaşlar. Daha süremiz var. Tersten de gelmeye çalışıyor Ramazan. Tamam tamam. Burada Ramazan'ı yakalamış bulunmaktayız arkadaşlar.
What up? Future King over here. What up? Future King over here.
15 saniye var. Tamam Ramazan Bey. Geçmiş olsun. <clears throat> Güzel oynadı. Ramazan Bey'i tebrik ederim. Bravo. Arkadaşlar bazı dönemler konuşamadım çünkü oyun bayağı başa baştı. Nefret ediyorum bu dev elinden. Böyle devamlı o eli atması yani insanı sinirlendiriyor. <coughs> Neyse. Bir diğer maça bakalım arkadaşlar. Ramazan güzel oynadı ya. Ramazan tebrik ederim. Klana çağırabiliyor muyuz? Aynen, klan lideri değildim ben. Neyse. Onu bir çağıralım ya. Güzel oynuyor. Adamın hakkını yememek gerekiyor.
<clears throat> Chris Host. Chris anlamı Noel miydi acaba?
Excuse me, don't you know who I am?
Host da misafir. Noel misafiri gibi bir şey olması gerekiyor arkadaşlar.
Protect the air. Kneel numbskulls.
Ya, mesela altın basması bilmek güzel oldu ama bence gereksizdi. Biraz hasar yedik arkadaşlar, sıkıntı yok ama biz de güzel bir hasar atacağımıza inanıyorum. Yani hayda, ne ara çevirdi ya arkadaşlar, çok hızlı çevirdi yani. Daha az önce ölmüştü. Yani daha az önce çevirdi adam, yine çevirdi, helal olsun yani. Ben tebrik etmek istiyorum arkadaşlar. Daha az önce yani öldü. Yani ölür ölmez nasıl çevirdi ben onu anlamadım yani. Bir tane vursak çok güzel olur da hadi bakalım. Ne olacak arkadaşlar, sıkıntı yok. Böyle bir defans kurmak zorundayız arkadaşlar.
What up? Future King over here. Swifty swipey! Swifty swipey! You asked for it.
Boşuna bastık arkadaşlar. Yani heyecanlandım bir an, kule gidecek hissine kapıldım arkadaşlar. Yani boşu boşuna bastık. <clears throat> Ondan sonra full defans yapmamız gerekiyor. Kenardan bir pek atacak. Yaptı da zaten.
Bold and bashful. Kneel numbskulls.
Ya bir şekilde saplıyor ya adam yani. Ondan nefret ediyorum yani.
Kneel numbskulls.
Pek krali de güçlü yani aslında bu elde alınabilir ama pazarlarına karşı ya da golemlerine karşı bayağı zayıf kalıyor Pekka maalesef bir şey yapamıyorlar adamlara da. Yani haklılar. <clears throat> Onun için genellikle böyle ortaya karışık bir deste almanız daha mantıklı. Benim elim hemen hemen tüm ellerle çarpışır. Sonuna kadar gider ama bir iki ele karşı yani maalesef yapacak hiçbir şey kalmıyor yani.
Excuse me, don't you know who I am?
Yani o kadar çaresiz kalıyor ki insan, yani yapacak hiçbir şey kalmayınca ondan dolayı sıkıntı çekiyor. Özellikle köstebek eli mesela. Bazen öyle ters eller geliyor ki. Yani oynasan ayrı dert, oynamasan ayrı derte uğraşıyor. Ortaktan bir hayır çıkacağına inanmıyorum ama arkadaşlar yine de bir deneyelim şansımızı. Ejderha bir tane olursa güzeldi. Vuramadı, canı sağ olsun.
Sharpening my knife.
Zehri var mı yok mu bilmiyorum da arkadaşlar. Geriden bir başlayalım.
Numbskulls.
Mecbur yedik. Çok da güzel yedik arkadaşlar. Baya baya kötü oldu. Ya az önce bu çevirmemişti ki. Yoktu ki elinde. Ya ben mi görmedim?
Numbskulls.
Yani vardı da bir şey mi oldu ben anlayamadım ya. İyi yine ana kuleyi açtırmadık. Terse yakın kurar diye şey yaptım ama adam çok güzel düşündü arkadaşlar.
What up? Future King over here. Oh, Guardian.
Çok kötü hasar yolluyoruz ya. Bak kulesine dokunamadık arkadaşlar.
Real numbskulls.
Şimdi şeye dikkatli etmemiz gerekiyor. <clears throat> Onun için biraz bekleyelim. Bir tersten basabiliriz.
Doing it for the fam.
Güzel geldi. Güzel tersten bir baskını bas. Konuşamadım arkadaşlar.
O da terse gelmeyi işi yaptı. Sıkıntı yok arkadaşlar.
Excuse me,
Mezarlık basardım ama ters düşebilir diye basmadım arkadaşlar. Ya bir tane erken vursam çok güzel olacaktı. Çok geç vuruyor yani. Güzel, keşke rüzgar olsaydı güzel olurdu. Yapacak bir şey yok. Sıkıntı yok. Güzel.
Doing it for the fam.
Ona bir yıldırım atılabilir arkadaşlar. Bir tane de özellik bastım. Tamam, güzel. Yani yakaladık mı? Yakaladık gibi bir şey. Bir mezarlık da atabiliriz arkadaşlar. Sıkıntı yok kardeşim. Bizim el maalesef 2x'te çalışıyor ya da 3x'e doğru çalışıyor. <clears throat> Ama adamın eli de hızlıydı yani. Orada kuleyi alsaydı maç biterdi zaten. Güzel oynadı. Bu da fena değil arkadaşlar. Ama maalesef biz antiydik. Adamın yapacağı bir şey de yoktu yani. Elinden geleni de yaptı arkadaş. <clears throat> İşte bu balon olan, mavi balon olan şeyler desteler sıkıntı oluyor. Genellikle anti oluyor arkadaşlar benim. Bakalım.
What up? Future King over here.
Yani güzel. İksir olarak öne geçtik arkadaşlar. Yani daha çözemedim destesini ama ya da bekleyelim. Arkadan bir çıkalım ya arkadaşlar. Sıkıntı yok.
Bold and bashful.
Golem ele olabilir. Yok. Kraliyet devi herhalde. Aynen. Yok şeymiş.
I warned you! Protect the air.
Burada bence güzel yakaladık gibi mi derken maalesef. Bunun canı az diyor. Gidip ona mı vurdu? Ya, burada biraz saçmalık oynadı gibi arkadaşlar.
Atak yapacağım arkadaşlar. Mecbur kart atacak derken biz daha çok hasar yedik. Şeyi unutuyorum. <coughs> Bombacıyı unutuyorum devamlı. Onun için bayağı hasar alıyoruz arkadaşlar. O bizim için sıkıntı yani. Kıvılcımı var mı yok mu arasındayım ama olmamasını istiyorum.
Excuse me, don't you know who I am?
İnşallah yoktur.
Bold and bashful.
Kıvılcım ve yarasalar bayağı bize sıkıntı arkadaşlar. Yani bayağı bayağı sıkıntı arkadaşlar.
You asked for it.
Yani adam güzel oynadı. Yani yapacak max şey şuydu zaten. Yıldırımı mecbur arkadaşlar.
What up? Future King over here.
Yapmasak olmaz. Yapsak olmayacak. Atak geliyor arkadaşlar. İşte biraz daha hasar atsaydık güzel olurdu.
Excuse me, don't you know who I am?
Mezarlık basabiliriz arkadaşlar. İkisini yok almış. Almış maalesef. İkisinin olmadığı zaman yok ki adam. Her şeyde ikisini yetiştiriyor.
Excuse me, don't you know who I am?
Bunu biraz şimdi biraz ölmem zorundayım arkadaşlar.
You're so dumb.
Yıldırım da vurdu. Maçı dağıtmaya çalışıyor da. İzin vermiyorum arkadaşlar.
Excuse me, don't you know who I am?
Çok saçma arkadaşlar.
What up?
Aa, yakaladık arkadaş.
Future King over here.
Geçmiş olsun. Güzel oyundu adam. Güzel oynadı ama maalesef <clears throat> Biz daha güzel oynadık arkadaşlar. Tabii biz antiyiz arkadaşlar. Yani şimdi burada yendik diye kendimizi övmek amaçlı olmasın ama %99 biz antiyiz yani adamın yapacağı bir şey yoktu. Yani ne yapabilirdi? Bir bakayım destesine ne var eksik. Yani yapacak pek bir şey yok yani. Bu avcıyı boşuna almış yani. Bu avcı yani kıvılcım falan olsaydı bizi bayağı zorlardı da. Adam avcı almış herhalde, full taze ellerine karşı almak istemiş de yabancı yanlış almış yani, yazık oldu. Ukraynalı adam bayağı yazık etti kendine. Maalesef 11 galibiyete geldik arkadaşlar. <clears throat> Adam da güzel oynuyor. Karşımızda güçlü bir oyuncu var şimdi. Bol şans. Yanlış atıp bol şans atalım. Geriden bir başlayalım. Hızlı oynayabilir.
Kneel, numbskulls. Doing it for the fans.
Ne olabilir diye düşünüyorum. Bir geriden başlayalım arkadaşlar. Yine dev eline benzer bir ele benziyor arkadaşlar da. Bir bakalım. Yani iksir harcamayacağım. Sallamak istedim de arkadaş. Güzel, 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 güzel. Adam güzel bir şey oynuyor.
Just sharpening my knife.
Güzel daha attı. Güzel, temiz.
Excuse me, don't you know who I am?
<clears throat>
What up? Future King over here.
Şimdi bizde Yıldırım var. Oo, bayağı güzel yakaladı bizi arkadaşlar. Bayağı temiz yakaladı bizi arkadaşlar. Ama o çok hızlı döndü ya. Ben daha az önce öldü yani.
Stay sharp.
Maalesef de yakaladı kalemizi. Temiz de hasar atacak maalesef. Yapacak bir şey yok. Güzel yakaladı bizi. Bir mezarlığı atabiliriz arkadaşlar.
Doing it for the fans.
Yani. O kadar iyi de değil, kötü de değil arkadaşlar.
What up? Future King over here.
Yani iyi yani kötü arasında bir şey arkadaşlar. Yani güzel oynuyor, sağlam oynuyor oyuncu.
Bir yıldırım patlattı ya. Yani adam da oynuyor, bir şeyler yapıyor arkadaş. Ama <clears throat>
And bashful.
defans yapalım biraz. Güzel yakaladı bizi, güzel yakaladı ama
Doing it for the
bizim bir mezarlık atana çıkmamız şart oldu arkadaşlar.
future king over here. You asked for it.
Yani bayağı güzel yakaladı bizi. Biz onu güzel yakaladık. Maalesef burada biter. Çeçen omuzumuzu atmamız güzel. Çünkü adam devamlı bize şey yapmaya çalıştı. Biz antiydik arkadaşlar. Yok, anti de olabilirdik. Başa baştı maç. Çok yüklenmeye çalıştı. Ondan dolayı kaybetti. Ve arkadaşlar maçlar böyleydi. <clears throat> İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Biz adamın son kupasına bir bakalım yani. Adam dünya şeylerine katılmış. CRL'ye hak kazanmış. Güzel oyuncuydu adam. Yani o kadar boş bir oyuncu değildi. Nihayetinde yani güzel bir sıralaması var gibi. 2000 kupa almış. Herkes yapamaz yani kolay kolay. Tabi biraz hatalı oynayışı bayağı var yani arkadaşın ama sıkıntı yok. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Diğer videoya.